Jinu ile buluşmak için sabırsızlanıyorum. Sen de kimsin? Bu da ne? Saçlarım yok. Eren, bana yardım etmelisin. Sahte Rumi beni kel bıraktı ve Jinu'yu kandırdı.
Sana neden yardım edelim?
Kaba olma nerd.
Arkadaşlar, yardım etmemiz gerektiğini düşünüyorsanız üç saniye içinde abone olun.
Abone olun arkadaşlar.
Pekala, sana yardım edeceğiz.
Bir itirazı olan varsa ya şimdi konuşsun ya da...
Hey Rumi, neden öncesinde bize bir şarkı söylemiyorsun?
Sen Rumi olamazsın.
O gerçek Rumi değil. Beni iksirle kel bıraktı.
Sana bunu yapmış olmasına inanamıyorum. Seni her halinle seveceğim.
Bunu dene Rumi.
Saçlarım geri geldi.
Sahte Rumi kaçıyor.
Sahte Rumi'nin peşinden gidip kim olduğunu öğrenmeli miyiz?